Arkadaşlar, bugün sizinle beraber P U B G oynayacağız. Ben başladım bile. P U B G oynuyoruz bugün sizinle beraber. Yani gerçekten geçen videoda da söylemedim ama yani fazla çok hastayım yani. Bir üç dört gündür okula gitmiyorum. Ee, iyi, hadi hadi oynayalım. Ee, başlamasını bekleyelim. Evet. Birilerini bıçaklayacağım. Bıçak. Bıçak. Benim önceden çok güçlü bir hesabım vardı. Sen kimin meyve? Oha, bu ne ya? Hayırdır? Tabii korkuyor, yazık yani. Ha, bizim takım çoktan hazırlanmış. Ben hep iki, iki numara oluyorum. Bu bizim takımdan. Bunu döveceğiz. Acaba, galiba kimi döversek o bizim <laughs> takımdan ama ya. Döveceğim seni. Hı hı. Şöyle ilerleyelim. Şu hmm. Başladı maç. Evet. Uf. Hadi bakalım. Ben fotoğrafını çektim herhalde. Çok sinir olacak. Merhaba abi. <laughs> Ee, ben şu evlerin olduğu yerde atlayacağım. Ben hemen atlayacağım. Ee, bekle. Ev lazım bana. Heh, ev burada var. Şöyle. Lan ev de inşallah. Aa, tam istediğim yere çektim ya. İnşallah evdir evler. Taş olacağını düşünmüyorum. Bu da bu değil mi? Taş olacağını düşünmüyorum. Evet, ev, evmiş. O zaman güzelce şeyler kasabileceğiz. Hala iniyorum, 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 iniyorum. Hoppa, açtım paraşütü. Şimdi inşallah paraşüt beni fazla uzaklara götürmez de bunlar hiç şeyler. Hepsine gireceğim ya da yani birkaç tanesine girerim. <coughs> Elhamdülillah. Ee, hem, ya denize girme sakın. Denize girme de. Ben lootlayacağım ama sen değil. Heh, tamam. Hemen inelim. Koş koş gidelim. Koş. Koş. Aç lan kapıyı. <laughs> Hmm, loot arayacağım. Ya böyle oynamayı da sevmiyorum ama böyle daha rahat.
Sis bombası çok bir işime yaramayacak. Ama olsun, ben normalde genellikle hep... Oğlum ateş etmesene salak. Ha biri bana ateş ediyormuş oğlum ya. Ha sırt çantası güzel. Bisiklet kaskı çok bir işime yaramaz kanka. İlerleyelim. Kesin bak benim takım arkadaşlarım sürekli bana... Abi kendi... Lan niye bana ateş... Bana etmiyor lan. Tamam. Bu da var. Oğlum kime ateş ediyor lan bu? Neyse. Gireceğim buraya. Ama olsana ha. Gireceğim buraya. Ama giremedim pek de. Tamam girdim buraya. Loot lan. Lan ne oluyor? Lootlandı. Birileri kavga ediyor. Bisiklet yağı aldım, ne işime yarayacaksa. Oğlum benim takımdan birileri bana mı şey yapıyor yoksa bana mı ya? Ne oluyor oğlum orada ya? Kim var orada? Geber. Oo ben öldürdüm. Şu an ben öldürdüm. Ya oğlum ben alacağım. Hayırdır? Ben öldürdüm bak. Seni gebertirim lan. Ben öldürdüm. A K M bir işime yaramaz. Çantaya bakalım. Hmm. Bıçak istemiyorum. Bıçak. Şunu alacağım. Tamam. Şunu şurada. Diş bombasını da ben yanlışlıkla dışarı şey yapıyormuşum da şey yapıyormuşum. Oğlum kimse yok ya. Takali. Nedir baba, nedir baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma, çiğ köfte de var. En iyi bak kaliteler uygun fiyata. İntakali, intakali. Ben ilk oynadığımda abi birinci oldum. Ve tabii ki şaşırdılar. Bana ateş, bana ateş edeni yakarım ha. <laughs> Oğlum bunun mermisini kullanmasaydım keşke. Oğlum sen kime ateş ediyorsun lan? Biz arkadaşız oğlum biz. Bana niye ateş ediyorsun? Ha ben onu ateş ediyormuşum lan ben. Pardon. <laughs> Bana ateş etme he. Nereye vuracağım? Hmm, nereye vurayım ben? Ha ben birileri ya ben niye durduk yere vuruyorum oğlum ya? Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var. İntakali, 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 intakali. Hop, hop. Hmm. Yürüyeceğim. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var. İntakali, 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 intakali. Oo, mükemmel bir özellik.
Yanlışlıkla kaydı kapattım. CapCut'tan birleştireceğim. O yüzden ee, kusuruma bakmayın. Arkadaşlar burada bayağı bir loot buldum ha. Alabileceğim. Alayım. Aynen. Ne oğlum? Çanta mı? Çantamı mı attım lan yanlış? Oh, motor benzini çok işime yarayacak. Flash bombasını alacağım. Yani çok işime... Ne oluyor ya? Ya. Eh. Ben bir şey... Hayır, bunu bırakmam ben. Arkadaşlar biri kaşındı galiba, bana ateş ediyor. Kim kaşındı oğlum? Bu bana mı vuruyor oğlum? Ha haydi bakayım. Zıplayıver çekirge. Oğlum kime ateş ediyor lan? Bu. Geber. Lootlarını da ben alacağım. Ee, bir tarafı mıydı? <laughs> Şurada birinin gebelleşi var. Gebelleşi. Ben bir işe yaramaz bu. Ha, kutuya bakmamışım. Kutu. Bu da bir şey yaramaz. Oh, ben bunu yapacağım. <laughs> Hayır, yapmayacağım öyle bir şey, tamam. Aa, orada bir tane motosiklet var. Motosiklet alacağım. Hazır yağım da var. Motosiklet. Lan biri araba sürüyor. Biri araba sürüyor. İntakali, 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 intakali. Biri arabayla geliyor lan. Neyse ne gelse de. Lan kim arabayı aldı buradan? Gitme oğlum, araba benim o. Araba benim. Ha, ben de bineceğim, bekle beni. Lan beni bekle. Oha, adam uçak buldu. Beni de bekle. Lan beni de beklesene. Ben süreyim arabayı. Beni de bekle. <laughs> Adam uçak buldu lan. Ver ben süreceğim onu. Ver lan onu, ben süreceğim. Ha bırak zaten gevşek. Sürdün mü lan uçağı? Salak niye bana ateş ediyorsun? Salak ya. Arabayı harabe etmiş. Allah ben uçacağım kardeşim.
Sen ne yapacaksan yap abi. Uçuyor lan. <laughs> Uçuyor. <coughs> Lan uçuyor. Düşersem gebereceğim. Hayır düşersem geberirim. Bekle yapma. Yapma. Akrobatik hareketler yapma. Lan düşüyoruz. Geri git lan geri git. Oğlum uçağı bilmiyorum lan. Bunda uçak var mıydı? Galiba bir bana çıkmamış uçak. Çimlere çıktı yaşasın. Allah ben mavi bölgeye gidiyorum. Hayır oraya gitme lan. Oraya gitme. Araçtan çıkacağım. Hayır. Hayır lan. Hayır ilerle. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır salak. Salak. Salak araba. Salak araba. <laughs> Lan. Araba. Senin yüzünden gebereceğim. Bırak beni. İnmek istiyorum. <laughs> Nereden çıkacağız? Tamam. Yere indim. Artık çıkabilir miyim? Bismillah. Bununla hemen. Ölüyorum. Eh. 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 Yardımlar et. Ah. Eh. Eh. Ölüyorum. Ben doğru yere mi gidiyor yoksa ters yere mi gidiyor? Öleceğim zaten. Vuramıyorum da. Bıçak. Vuramıyorum da. Neden mavi bölge var? Can kiti yapacağım da. Ama ben buradan uçtum sanki. Bu da benimle aynı kaderi yaşıyor lan. Geberdik.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
İnşallah beni çağırır. Lan ne olur. Lan ne olur. Lan.
Ama bu da bölgede bekle. bir iki üç Hasan. bir iki üç Hasan beni çağırsana. Aha beni çağırmaya geliyor bir iki üç Hasan. yüz yirmi üç Hasan. Aferin sana yüz yirmi üç Hasan. Ulan beni çağır. Beni çağır. Beni çağır. Hadi. Eh, çağır beni. Çağır beni. Ha çağırmaya gidiyor beni. Aferin. Oğlum ne can kitiymiş. Sakın ölme bak. Ölürsen seni döverim he. Oğlum ölürsen seni döverim. Hasan geberme Hasan. Hasan. Hasan bizi çağırıyor. <laughs> Hasan hadi Hasan. Tam adı Hasan değilmiş lan. <coughs> Adı Hasan değilmiş. <coughs> Pardon. Adı Hasan değilmiş oğlum ya. Çağır. Hasan Bey beni çağırır mısınız? Hızlı Hasan. Aferin Hasan sana. Oh be. Allah'a şükür Hasan. <laughs> Ben adama hala, ben çocuğa hala Hasan diyorum ya. Ya güvensiz bölgedeyiz. Onlardan başka biri de var mı orada? Ne deneyeceğim? Ama hiçbir şeyim yok. Çağırdım da Hasan böyle çağırmaz. Wi-Fi yok. Şimdi beni ben böyle lan bir iki üç Hasan. Gel beraber takılalım. Ne olacak bir iki üç Hasan? Aa, Hasan ölüyor. Hasan geberme Hasan. Hasan geberme. Beni de gebertiyorsun. Hasan. Oh. Ben buradan kaçacağım Hasan. Sen de kaç, kurtar kendini. İnternet yok nedense. Uçakla geziyor. otuz dört kişi mi kalmış? Bizim takım çöpte vallahi. Öldük mü? Hasan öldü. Aa, Hasan öldü. Tamam, Hasan'ı kurtardım. <coughs> Hasan'ı kurtardık. Hasan kurtarma işlemi başarılı. Gel oğlum. Oğlum ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Böyle mi gideceğim? Böyle gideceğim. Yok, böyle gitmem. Böyle değil. Hadi oğlum. Hızlı. Neyse. Ee, hızlı hadi. Neyse arkadaşlar. Bu oyun burada bitsin artık. Öleceğim. Öleceğim. Çünkü artık kaçış yok. Çok güzel bir videoydu. Bay bay. Dedim ben.